Kerem Bürsin ile birlikte Hafsanur Sancaktutan'ın başrolünde yer aldığı Ya Çok Seversen dizisi yaz döneminin çok konuşulan projelerinden birisiydi. Dizinin geniş bir izleyici kitlesini etkilemesine, sosyal medyada çok büyük etkileşimler oluşturmasına ve yurt dışı satışlarının da çok iyi olmasına rağmen erken final yapması şaşırtıcıydı. Bir çelişki olarak ortaya çıkan bu durum aslında Türk dizilerinin reytinglere ne kadar çok bağımlı olduğunun da bir göstergesiydi. Reyting sonuçları dışında Ya Çok Seversen dizisi her alanda çok iyi bir çıkış sergilemiş ve çok geniş bir yankı uyandırmıştı. Özellikle de yurt dışında Türk dizilerini yakından takip eden kitlenin büyük önem verdiği proje, yurt dışı satışlarının çok iyi olmasıyla da konuşuldu. Ancak tüm bu gelişmelere rağmen dizinin 13 bölüm sürmesi akıllarda soru işareti bıraktı. Bu konuyla ilgili Kerem Bürsin kendisine sorulan soru üzerine en net ve gerçekçi yorumu yapan kişi oldu. İşte Kerem Bürsin'in Ya Çok Seversen dizisinin erken final yapması ile ilgili sözleri. Orada aslında çok denklem var. Yurt dışında çok satışı oldu, devam da edebilirdi. Biliyorsunuz maalesef artık yurt dışından gelen satışlarla bir dizinin finanse edebiliyoruz. Ama biraz şeyle alakalıydı, programlama. Programımız var, başka sözlerimiz var, daha iyi olabilir miydi? Evet olabilirdi, her şey gibi. Kerem Bürsin'in bu sözleri ile aslında Türk dizilerinin yurt dışından gelen satışlar ile ayakta kalma durumuna doğru ilerlediği anlaşılıyor. Ya Çok Seversen dizi projesi bu anlamda 13 bölümden öteye gidemedi belki ama, birçok dizi var ki yurt dışı satışları iyi olmasa düşük gelen reytingleri ile ekranda kalması pek de mümkün değil.